Başta muhtarımız olmak üzere hepinize teşekkür ediyorum. Bizler sizleri ziyarete geldik. Böyle resmi bir konuşma değil de karşılıklı gönül gönüle muhabbetle hasbihal etmek istiyoruz. Evet, şu delikanlıya da şöyle küçük bir hediyemiz olsun. Gel bakalım, sen dersler ödevleri yaptın değil mi? Aferin o zaman. Buyur o zaman. Hadi bakalım.
Hocam gelsene, nereye gidiyorsun?
Havalar her ne kadar soğuk da olsa gönüller sıcak olunca böyle hiçbir şey etki etmiyor. Öyle değil mi? Biz de sizin içinizden biriyiz. Sizin gibi köylüyüz. Köyde doğduk, büyüdük, çobanlık, çiftçilik hepsini yaptık Allah'a şükür. Hamdolsun. Her türlü sıkıntıyı biliyoruz. Ve aslımızla da iftihar ediyoruz. İyi ki köyde doğmuşuk, büyümüşük, şükürler olsun. Böyle zor şartlarda yetiştiğimiz için işte hamdolsun her türlü zorluğa dostların da hayır dualarıyla, destekleriyle göğüs geriyoruz. Malum 30 Mart'ta bir yerel seçim var. Bu daha öncekilerinden çok daha farklı olacak. 30 Mart'a kadar köyüz. Yani İl Özel İdaresi'ne, belediyeye bağlıyız. Köylerin ne sıkıntısı varsa İl Özel İdaresi'ne gidiliyor, valiliğe gidiliyor diye muhtarım. Ama 30 Mart seçimlerinden sonra 1 Nisan'da artık mahalleyiz. Yani şehirli oluyoruz. 6 Eylül ilçesine bağlanıyoruz. Tabii 30 Mart'ta köy, 1 Nisan'da şehir. Yine köyde çiftçilik devam edecek, hayvancılık devam edecek. Öyle değil mi? Yani akşamdan sabaha öyle şehirli olunmuyor. Dolayısıyla halden anlamayan, köylünün, çiftçinin durumunu bilmeyen biri gelirse Allah muhafaza bizi böyle yaşamaktan, hayattan böyle zindan eder bize her şeyi. Ben inanıyorum ki <clears throat> bırak size zulmetmeyi, sizin daha içinde bulunduğunuz sıkıntıları çözecek yöneticiler, başkanlar nasip olur inşallah. Bizler 2009 seçimlerinde sizin içinizden birisiyiz, halktan biriyiz. Her kesimden oy alarak Balıkesir'de belediye başkanı seçildik. Her kesimden, farklı partilerden oy aldık. Allah'ımıza şükürler olsun, bizlere güvenen bu insanları da bugüne kadar mahcup etmedik. İşte 5 yıllık görev süremiz dolmak üzere ama bize bu destekleri verenleri bırakın mahcup etmeyi, onlar bu desteklerini bize katlayarak, artırarak devam ettiriyorlar.
Bizler inşallah yine Faruk Demiraslan arkadaşım 6 Eylül ilçesi Belediye Başkanlığı'na, ben de Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na Bismillah diyerek çıktık. Ben öncelikle bu seçimlerin bütün köyümüze, kasabamıza, ülkemize, milletimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Allah hayırlı hizmetler yapmayı nasip edecekse bu muhabbeti yine şu karşılıklı saygıyı, sevgiyi bırakın azaltmayı, artırarak devam ettirecekse bu nasip olsun bize. Değilse, çünkü biz yerin altına da inanıyoruz. Allah muhafaza. Esas bizim için önemli olan orası. Bu niyetlerle, bu duygularla yola çıktık. Faruk Demiraslan arkadaşım da 6 Eylül İlçe Belediye Başkanı adayı da, o da bizim gibi köylü. Kozeren köyünden, Balıkesir merkez. O da hayatın ailecek bütün sıkıntılarını yaşayarak bugünlere gelmiş bir arkadaşımız. 2009 seçimlerinde belediye meclis üyesi olarak aynı ekipte, aynı gemide yola çıktık. O gündür bugündür de beraber çalışıyoruz. İnşallah Allah nasip ederse, hayırlısıysa seçildiğimizde şehirde ne varsa köylere de o hizmetleri getireceğiz. Ben halkın yine 2009 seçimlerinde olduğu gibi partileri ne olursa olsun herkesin partisine saygı duyuyoruz. Her yiğidin gönlünde bir aslan yatar. Değişik partilerden olabilir. Bizi destekleyeceklerine yürekten inanıyoruz. Ve bizler de sizleri mahcup etmeden hepinize hayırlı hizmetler yapmayı inanıyoruz ve başarılı olacağız. Faruk Demiraslan arkadaşım 6 Eylül ilçesinde, ben de Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda sizlerin bütün sıkıntılarınızı gidermek için size her daim yakın olacağız. Ben daha fazla sözümü uzatarak sizleri sıkmak istemiyorum. Ama bir şeyi özellikle hatırlatmak istiyorum. Büyükşehir Belediyesi'ni kazandık. 6 Eylül'ü kazanamadık. Diğer ilçeyi kazanamadık. Orada azınlık olursak diyelim ki bu köye kanalizasyon hattı döşenecek. Su şebekesi, su hattı döşenecek. Yol yapılacak. Mecliste oylandı, reddedildi. Başkanın eli kolu bağlı. Onun için yani 6 Eylül ilçesinde de desteklerinizi bekliyoruz. Bu arkadaşım sıradan bir başkan adayı değil. Gerçekten tecrübeli ve son derece güvenilir bir arkadaş. Ben sizlerin muhabbetini böldük. Sizleri rahatsız ettik. Onun için hakkınızı helal edin diyorum. Şimdi de mikrofonu sizlere kendini tanıtmak amacıyla Faruk Demiraslan'a veriyorum. Buyurun Faruk Bey.
Teşekkür ederim.
Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Sevgi, saygı ve selam, muhabbetle selamlıyorum. Ben Balıkesir Merkez Kozaren Köyü doğumluyum. 48 yaşındayım. 4 çocuk babasıyım. Babama Şevkat Usta derler. 50 yıldan bu yana inşaat işiyle uğraşırız. Amelelikten, ustalıktan, taşeronluktan yetişmiş. Bu işin inşaat işinden kavrularak Demir Aslan İnşaat AŞ'yi kurduk. Aynı zamanda ailemizin ikinci bir şirketi petrol şirketinde yönetim kurulu başkanıyım. 2009 yılında İsmail Başkanımızla beraber belediye meclis üyesi olarak belediyeye hizmetleri aldık. Belediye encümeni üyesi olarak 5 yıldan bu yana belediye encümeni daimi üyeliği yapmaktayım. İmar komisyonlarında bulunmaktayım. Fırıntaş Yönetim Kurulu Başkanlığı yapmaktayım.
Belediye şirketi.
OSB'nin mütevelli heyetinde bulundum. Aynı zamanda Balıkesirspor'un da 4 yıldan bu yana mali işlerden sorumlu as başkan olarak görev yapmaktayım. Biz 2009 yılında İsmail Başkanımız belediye seçimlerinde ne vaat ettiyse fazlasıyla yerine getirdi. Biz de üretken belediyelik anlayışıyla bütün belediye gelirlerini sizlerin hizmetinize sunmaya geldik. Sizlerin desteğini bekliyorum. Teşekkür ederim.
Şimdi Faruk Bey Fırıntaş dedi. Fırıntaş belediyenin şirketi. Belki bilmeyenler vardır. Büyük bir şirket. Onun başkanı normalde bu belediye şirketinin başkanı belediye başkanıdır. Ama ben arkadaşımıza güvendiğim için yetkimi ona devrettim. Benim adıma Faruk Bey yönetiyor. Yine OSB dediği de Organize Sanayi Bölgesi. Onun da mütevelli heyetinde. Dolayısıyla 10 parmağında 10 marifet maşallah. Allah'ın izniyle oldukça tecrübeli, deneyimli, bütün sıkıntıları bilen bir arkadaşımız. Ben kendisine inanıyorum, güveniyorum. Allah da tabii inşallah mahcup etmez. Hakikaten bizleri böyle samimi bu saate kadar bekleyip karşıladığımız muhabbetle bütün arkadaşlarım adına hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Sorularınız varsa da muhabbetle cevaplandırmaya hazırız.